Merhaba, 11 ay sonra ikinci CS2 videomuzla beraberiz.
Evet. Lanet olun
Ne haber moruk? Allah belanı.
Hı. Tamam, müthiş başlangıç. Of. AWP'ye bak.
1,5 dolarlık AWP.
4 dolar.
Deagle oynamayan adam adam mıdır diyeceğim.
Belli.
Bekle.
Bak nasıl çeviriyorum, görüyor musun?
Görmüyorum, başka soru.
Göremem.
Böyle bomba görülmedi.
Ağzıma molotof attı birader. Lan Deagle oynamayan adam.
Oy.
Ha.
Ya. Böyle oy.
Hadi kardeşim hadi. Kimin bilgisayarı daha hızlı?
Hazır mısın?
Adam. Böyle bir şey yapsaydım.
Oğlum adam nereden pompalıyla çıkıyor? Batu bana can bas. Sage bana can bas. Sage yok mu takımda ya?
İzliyor musun? 360.
Aynen. Abi oynuyor ya. Of, AWP'ye bak.
Şeye bak.
Kaç tane bu kardeşim?
Herkes de var. Hadi lan hadi siktir. Ona da vurdum ha.
Ya sen sakin ol. Oy. Oy. <laughs> Dünyanın en iyi CS oyuncusu muyum?
XANTARES misin be adam?
Pik çok güzeldi de.
Kanka bunu koy videoya.
Gördün mü?
Bunu koy videoya.
Evet, ikinci kayıtla beraberiz. İkinci maçta ne kaydı?
Kayıt. Ha.
Gel. Aklımı karıştırdım. Lan. Abi Allah belanı mermi değiştirdim. İzle bombayı. Bu bombayı başka kimse de göremez.
Uf.
Sonra buradan atlıyorsun.
Evet.
<laughs>
Allah. Benim keleşi al.
Gördün mü?
Hile misin lan sen?
Kardeşim. Game sense.
Game set adamın orada olduğu.
Batu seni ben öldüreceğim ha.
Bir daha beni öldürürsen hiç güzel şeyler olmayacak senin adına.
AFK'ymış adam.
Değil kardeşim, az önce midden geldik ya mal herif.
Taktiği de benden başka kimse bilmez yani.
Aynen.
Neredeydi adam?
Arkadan vuruldum. Orada. Sen böyle alamazsın.
Adam bana hile diyor.
Of, flash'a. Ölü adama sıkıyor bot herif. Ama AFK falan değil, oyna şu oyunu.
Nerede o?
Ya abi adamın pustu yere bak ya.
İzle. Bu eli aldıracağım sana.
Yapma şunu. Sağda adam. Beni oradan vurdu. Lale yattın aşağı.
Gördün mü fake'i?
Aynen, o da yedi bak şimdi.
Harbi bu niye alır? Oo, çok korktum. Ben niye bu kadar korktum?
Ben yakmadım gerizekalı.
O kadar basit. Hemen Mevlana san.
Ne? Hile misin oğlum sen?
Yes.
Evet arkadaşlar, çok çekişmeli bir maç geçiyor.
Evet, bizi hile sanıyor adamlara.
Halbuki çok kötüyüz.
Kardeşim ne yap? Yanacağım.
Bura ne kardeşim? Ne?
Çık buradan.
Sağ.
Şurada olabilir ha. Şurada var ya, çıkın tara.
Bak.
Arkanda geri zekalı.
Oy. Ben de aşağı atlarım buradan.
Adama bak adam.
Nice wallhack yazalım da.
Of, AWP'ye bak.
Abi 47 saat.
Şimdi beni şuradaki kutuların üstüne çıkar.
Hangi?
Kutular var ya.
Oğlum kaç tane kutu? He tamam anladım.
Eğil oraya çabuk, hızlı ol.
Ya Allah belanı hızlı ya. Onlar oradan gelmeyecek, ben sana söyleyeyim.
Ne demek lan bot geldi ya. İşte kazan.
Kolsuzluğum tuttu. Bunlara direkt.
Yalnız benim var ya pompalı kullanmam da her şeye bedel ha.
Oğlum. Abi adam videoyu terk etti ya. Şimdi hemen şöyle bir şey yapalım. Hiç bilmediğimiz bir haritayla beraberiz.
Lanet olası CSGO.
<laughs> Burası neresi? Police yazıyor.
İzle.
Müze varmış burada. Lan! Hiç bilmedim. Seni öldüreceğim.
Beni öldüremezsin.
Seni öldüreceğim. Seni de
Bak. İzle. Gerçek erkek sukut oynar.
Oğlum burası neresi? Evet, gerçek erkekler Scout oynar.
Oğlum gelsene geri zekalı aptal öldürmüş adam abi.
Nerede nerede nerede? Sakin ol abim burada ya.
En önünde. Lan in aşağı.
Şey.
Abi sniper'da engelli adam.
Oğlum site neresi? Bu nasıl map? Lan bomba burada. Adam nerede?
Abi eğime bak.
Vante bizde. Bak flash'ı izle. Bu flash'ı benden başka kimse atamaz.
Gördün mü kaçamayacak şeyler. Bu oyunun bombalarına nerf mü geldi?
Ne bileyim kanka, gitmiyor işte.
Ya.
Of, AWP'ye bak.
Bok gibi. Kaç dolar kardeşim o?
3 lira 14 cent.
Gir artık. Neredeyiz oğlum biz?
Bad boy, bad boy.
Adam orada.
İzle.
Attım bombayı.
Bad boy, bad boy, bad boy. What you gonna do when I come for you?
Bıçak atacaktım ya.
Bad boy, bad.
Ya bak çocuk, öldüreceğim seni.
GG yat aşağı.
Benim kaç defa
Allah, onu ben alabilirim, onu ben alabilir miyim? Onu ben alabilir miyim? Güzel, oradaki silah bana ver.
neyi?
Abi.
Silah yok ya. He, bunu mu diyorsun?
Onu bana ver.
Sonraki video için o da 11 ay sonra olacak. O yüzden takipte kalın.
Allah belanı versin senin ya.
İyi günler ve oyunlar. Abone olmayı unutmayın.
Teşekkürler. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı